Bize Spor Kulübü olarak biz Kırklareli'nde olmayan bir ilki yapalım istedik. Bu branşın burada vermiş olduğu eksikliği tamamlama amaçlı buraya geldik. Burada İl Gençlik Spor Hizmetleri Müdürümüze bunu sunarak kendisinin de olurunu aldık ve başladık. Yaklaşık 15 kişiyle biz burada spor yapmaya başladık. Şu anda birinci ayımız doldu. Birinci ayımızın dolmasına müteakip ortalama 45 ila 50 arasında bir sporcuya şu an sahip olduk Wushu Sanda branşında. Wushu Sanda Çin kökenli bir branş. Bu eksikliği dediğim gibi gördük. Birkaç arkadaşımız, hoca arkadaşımızla beraber bunu keşfettik ve buraya getirdik. Çünkü ring sporudur. Çünkü 15 yaş üstünde bir sporcu Wushu Sanda antrenmanlarına başlayarak bir Türkiye şampiyonu olabilir. Nedeni güçlü bir beden gerektirdiği için belli bir yaşta, belli bir yaşın üstünde de sporcu bu sporu yapmaya başlayabilir. Hiçbir sporla alakası olmayan şahıs dahi atıyorum 17-18 yaşında bu branştan başlayabilir. Diğer branşlarda, birçok branşta yaş daha küçük olursa başarı kazanabilir sporcu ama bizim branşımızda istediği yaştan başlayabilir. Biz 8 yaş 50 yaşa kadar sporcu alırız.